Ahbap sesin yok.
Ahbap.
Oğlum adamın sesi gelmiyor. Arıyor arıyor amına.
Ne haber Tarkan?
Ne haber Tarkan?
Abi bu arada TT'nin sesi hastayım abi. Abi. Çok iyi sesi var adamın. Ağırlığı koyuyor, taşaklıyım ben diyor amına koyayım.
Oğlum adam neden öyle olmuş biliyor musun? Madende olmuş amına koyayım o. Böyle değilmiş o.
Biliyorum biliyorum, anlattı ya.
Ben de olacağım. Aha dur gene. Alo. Alo. Benim telefon bozuldu herhalde ya.
Beni arasın bir duyuyorsa.
Dur kapattı. Sen beni bir arasana. Bende mi sorun var acaba? Alo.
Götünü sikeyim.
Geliyor mu sesim?
Evet.
Ananı sikeyim o zaman.
<laughs>
Dur ben arayayım onu, ulaşılamıyor diye.
Telefonu duvara fırlattı büyük ihtimal amına koyayım.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Ya amına koyayım ya. <laughs>
Ay ben bu telefonun amına koyayım deyip atmıştır öyle. Benzetiyor mu sesimi? İyi oluyor ya.
Ya abi kopuyorum ya, dur.
Ne haber Tarkan?
Ne haber Tarkan?
Aynısı oluyor lan benimki.
O zaman birkaç aya seni <laughs> MC'ye satarız bu şekilde amına koyayım.
Olur olur.
Olur.
Aha, Mia Khalifa'yı çok severim amına koyayım.
<laughs> Oğlum amına koyayım, TT geldi sandım. Ananı sikeyim.
Benden olur değil mi?
Ananı sikeyim. Bunu TT'nin yanında yap ne olur.
Oğlum döver möver şimdi adam amına tersine gelir zamana.
Yok oğlum. Yok yok oğlum, şaka amaçlı yap amına koyayım. Bence hiçbir şey demez.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Ya götünü sikeyim Tarkan ya. <laughs> Ben gidiyorum amına koyayım. Var mı?
Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Bir gideyim şu cimi halledeyim, sonra bir ufak balık tutayım, sonra siktir olup madene gelirim. Bu şekilde.
Benim sesim de böyle olacak eninde sonunda görürsün bak madende çalışa çalışa.
Abi. Ah bab.
Ahbap.
Amına koyayım ya.
Ahbap bir açalım gel amına koyayım.
<laughs> Seni sikeyim.
Bad var mı bad?
Bat var mı bat?
Seninki olmuyor amına koyayım. Sen çok haykırıyorsun söylerken amına koyayım.
Benimki olmuyor.
Sakin olacağım.
Ahbap.
Ahbap.
Ahbap. Bira var mı bira?
Tarkan ne haber?
Ne haber Timi?
Ay amına koyayım ya.
Nasıl gidiyor?
İyice benzettik amına koyayım.
Ahbap şimdi bak.
Sıkı kal. <laughs> Tarkan sıkı kal.
Sıkı kal.
<laughs> Tarkan sana sikeyim.
Of. Sıkı kal adamım.
Tarkan sıkı kal Tarkan. Adamım sıkı kal.
Dur arıyor. Dur.
<laughs>
Sen nerede ya?
Alo. TT.
Bir yapsana, bir yapsana, bir yapsana.
TT yok. Sesin yok TT.
TT amına koyayım.
Timmy'yi bir arasana Timmy. Belki benim telefon bozuk. Duyabiliyorsan eğer bu mesajımı duyabiliyorsan <laughs> Lan bir dur amına.
<laughs> Işıklar yoluyla gönderiyorum.
Ahbap. Ahbap Timmy'yi arasana. <laughs> Ananı sikeyim, bunu söyler söylemez kapattı amına koyayım. Yarrağı yedik ya.
<laughs> Alo. TT. Kanka senin telefon bozuldu galiba ya.
Geliyor mu?
Alo. Senin telefon bozuldu TT büyük ihtimal. Gelmiyor sesin. Yok abi bu adam <laughs> sikecek şimdi telefonu.
Oh. Umarım duymamıştır hiçbir şey ya. Belki telefona toz kaçmıştır amına koyayım.
<laughs> Ananı sikeyim. Sikeceğim seni ya. Bunu lütfen Tanrı aşkına yap ya. TT'nin yanında yap da bir götten siksin bizi.
Oh siker vallahi bak yapma.
<laughs> Amına koyayım ya.
Biz o marketin önündeki direkleri oturturum bayrak diye sallar amına koyayım.
<laughs> Amerikan bayrağı rengine çevirir bizi amına koyayım.
He.
Bakar bakar gururlanır. Biz böyle tutunmuşuz bayraktan dalgalanıyoruz amına koyayım.
Aha. Boğazım acıdı amına koyayım. Arıyor.
Evet. Deneme 2.
<clears throat> Yok ben yapmayacağım ya.
Hayır hayır onun deneme hadi.
Alo.
Geliyor mu? Lütfen geliyor de.
Alo. TT. <laughs> Kapattı amına koyayım. Bir tane dayı vardı, o nerede ya?
Hangisi? <laughs> Memduh dayı mı?
Memnun dayı nerede ya?
Kanka bence o motel odasında öldü amına koyayım.
O amına yok herif amına koyayım.
<laughs>
Tarkan ne haber? Öyle konuşuyordu amına.
He evladım he.
Tarkan sen evladım sen DJ olan mısın?
Ananı sikeyim. Evladım. Timi he şapkalı olan orospu evladı gel buraya.
<laughs>
Dur boğazım ağrıdı, kadın sesi yapacaktım da. Selam tatlım.
Selam bebeğim. Ne haber?
Tarkan nasılsın bebeğim? Tarkan İran olacağım bak.
Oğlum dur, daha gündüz, daha kafamız yanmadı. Ne bu amına koyayım ya?
Tarkan.
Annem.
Nasılsın bebeğim?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ananı sikim, o ses ne? <laughs>
Aha arıyor. Aa, hadi bakalım. Alo. <laughs>
Ne diyor, ne diyor?
Ne oldu senin telefona?
Ne diyor? Ne diyor? Ben de duyayım, ne diyor?
Amına koyayım. Kumlarda geze geze <laughs> telefonun hoparlörünü mü tıkadın, ne yaptın? Ha, aradım. Neden aradım ben seni acaba ya? Ha, hiç hatırlamıyorum ki.
Gece 3'te aramıştık. <laughs> Boşsanız markete gelin de takılak diye.
Tamam tamam. Biz taksi durağındayız, Timi'nin taksi durağında. Ben şimdi birazdan madene geçeceğim. Sen ne yapacaksın? Tamam tamam. Haberleşiriz o zaman. Sıkı kal.
Sıkı kal.
Görüşürüz.
Güldü mü? Ne yaptı?
<laughs> Güldü güldü.
<laughs>
Sen de sıkı kal diyor.
Beni arasın, ben de yapacağım. Sıkı kal.
Dur oğlum, abartmaya gerek yok. Yüz yüzeyken yaparız şimdi, yanlış anlar amına koyayım. Sen ne yapıyorsun?
Oh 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 oh.
Oh.
<laughs> Sikeyim ben gidiyorum amına koyayım.
Bundan sonra böyle artık çarpışacağım herkesle.
Burada amına koyayım. Aşkım
Paranın amına koyacağız değil mi?
götümüz başımız
Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
ayrı oynuyor.
Ah. Yamete kudasai.
O ne amına koyayım?
Ya sikeyim, gidiyoruz amına koyayım, ben gidiyorum ya.
Amına koydum, daha gece olmadı, bizim kafa niye yandı amına koyayım?
Bilmiyorum vallahi amına sikeceğim böyle işi ya.
Harbi amına koyayım ya.
Lan dur, kendi sesime dönemiyorum şu anda.
<laughs> Nasılsın tatlım? Ben geçiyorum gym'e. Haberin olsun. Göt büyüteceğim. Sonra kız erkekler bana bakmıyor.
Tamam canım, sıkı kal. <laughs> Geçen bu Titi'nin yanındaki kızın adı neydi balıkçı?
Sıkı kal bebeğim. <laughs> Isabella.
<laughs> Isabella ile tarladalar, tamam mı Titi?
Ha.
Titi gidiyordu tam. Şey bu Isabella da maden yapıyor. Şey dedi Titi Isabella'ya. Sıkı kal dedi, tamam mı? Sonra giderken zaten sıkısın. <laughs> Zor tuttum gülmemek için kendimi, öldürürdü beni var ya gülsem orada. Zaten sıkısın.
Öyle miyim?
<laughs> Oğlum bu seks yaparken nasıl sesler çıkarıyordur kim bilir ya. Düşünsene amına koyayım. Oo geliyorum. Sıkı kal geliyorum. <laughs>
Ananı sikeyim.
Sıkı kal. Aa!
Kanka sus. Sus amına koyayım, sus. Lütfen sus.
Oh.
Gözümden yaş geldi.
Bol bakayım. Oh. Oh.
Ananı sikeyim.
Sıkı kal geliyorum. Oh.
Ananı sikeyim.
Ah.
Oh, dur dur.
Of.
Ağlayacağım.
Karnım ağrı girdi amına koyayım. Ah.
<laughs> Kanka yeter amına koyayım, ben gidiyorum sikerim. Daha kalırsam bayılacağım şurada amına koyayım.
Şu dalgayı bir ağzına al bakayım.
<laughs> Ananı sikeyim ya.
Oh. Oh.
<coughs>
Ah, kusacağım şimdi. Oh.
Atakan amına koyayım Atakan. Amına koyayım senin Tarkan.
Ah. Oh.
Amına koyayım ya.
Oğlum kusacağım şimdi gülmekten ya.
Kanka ben tuvalete gidiyorum amına koyayım sikerim.
Ben de bir gideyim elimi yüzümü yıkayayım.
<laughs>
Allah ben bir 31 atlatıp geliyorum.
Ananı sikeyim ya. Oo.
Sen şu yarrağı bir ağzına al bakayım.
<laughs>
Oh.
Oh, dur terledim.
Oh.
Daha spora gitmeden terledim amına koyayım.
En sevdiğim şey seks yaparken bira içmek amına koyayım. Kadının kalçalarından dökeceksin, yanlardan akacak. O akanları da yalayacaksın amına koyayım.
Afiyet olsun amına koyayım.
<laughs> Neyse yeter. Aa, sesim kısıldı.
Yeter. Kanka lütfen git, siktir git ne olur.
Gidiyorum. <laughs> Tuvalete gideceğim, elimi yüzümü yıkayacağım.
<laughs> Git ne olur.